Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.
Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.
Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.
Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.
Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.
Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.
Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.
Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.
Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.
Abi sağdaki gaz, ortadaki fren, soldaki debriyaj.
Bir hafta sonra.